Merhaba. Öncelikle size bobin göstererek videoya başlamak istedim. Şimdi bu bobin, bu 150-200 milyarlık, 300 milyarlık cihazlar, 300 bin TL'lik, 250 bin TL'lik, işte 150 bin TL'lik cihazlarla aynı bobini taşıyor. Yani içindeki bobinler, onların içindeki bobinler burada görüyorsunuz aynısı. Yalnız oradaki bobinde ayrım yok. Mineral ayrımı, işte demir ayrımı yok. Bunda ben şurayı doldurarak, şu alanı doldurarak bunun ayrımını yapıyorum. Yani buraya temas ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra görüyorsunuz, şöyle anteni de göstereyim size. Bunu yaptıktan sonra 5 yıldız alan taramanın şu görseli güzel olmak ister, hani isteyen arkadaşlar var. Ya işte biraz görselini düzeltebilir misin abi dediler bana. Arkadaşlar bakır boruda görsel düzeltilmiyor. Yani bakır boruda en fazla parlatma yapıyorsun. O da sonra belli bir müddet sonra kararıyor. Karardığı için bir daha bir daha parlatma yapmak zorunda kalıyorsun. Tabii parlatabiliyorsun. Şimdi ama bunda görsel olması için alüminyumdan bir kabze yapıyoruz. Şimdi bunu şu şekilde buradan içeri geçiriyoruz. Bu şekilde geçirdiğimizde arkadaşlar bu sistemimizi oluşturuyoruz. Şu vidanın içinden şuradan geçiriyoruz. Bu bobin işlev görsün. Şimdi arkadaşlar sonra tekrardan devam edeceğim videoma. Bunun ince ayrıntılarını video olarak çekemiyorum. Bazı arkadaşlar var. Diyorlar ki ya işte bunun sargısı kaç, döngüsü kaç. Arkadaşlar ben bunu kendim ticaret için yapıyorum. Yani bunun sargısını, döngüsünü sizle paylaşamam. Yani bunu benden istemeyin. İstiyorlar, vermediğim zaman işte kötü yorum yazıyorlar alta. İşte efendime söyleyeyim yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Yani bilmediğiniz şeylere yorum yapıyorsunuz. Yani bunu ben size verdiğim zaman bundan ben ekmek yiyemem. Yani bunu benden başka Türkiye'de zaten yapan yok. İkinci kişi de olmasını ben istemem açık konuşmak gerekirse. O yüzden benden böyle şeyler istemeyin. Cihaz almak istiyorsanız alın. Siz bu cihazı alırsınız, parçalarsınız, döngülerini bulursunuz ama mineral ayrımını bulamazsınız arkadaşlar. O yüzden mineral ayrımı zaten bu cihazda önemli olan. Bu cihazı yapmak değil önemli olan. Bunun mineral ayrımını, işte karbonuydu, işte lityumuydu, karbon monoksit, bunların bütün ayrımlarını bu cihazda yaptığım için, siz yapamayacağınız için, o yüzden Bununla uğraşmayın. Ha, sıradan alan tarama yapmak istiyorsanız buyurun yapın zaten. Buna ben ayrım yapmadığım zaman zaten sıradan alan tarama bu. Yani sıradan alan tarama derken o 150 milyara satıyorlar elektronik diyerekten, onunla aynı. Ama ben buna ayrımlarını yapıyorum. Eşsiz yapıyorum yani. O yüzden birazdan bunu tamamen yaptığımda size tekrardan devam edeceğim. Videomu şu an durduracağım. Bunun ayrımını tabii göstermiyorum. O yüzden durduruyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alan taramamız hazır. Şimdi bunu bir de testlerini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar bu alan taramamızı şöyle gösterelim. Görsel olarak da mükemmel oldu. Şimdi bunun test videosunu da sonra çekip koyacağım. Herkese iyi akşamlar.